Mutfağıma, kanalıma hoş geldiniz. Sevgili takipçilerim, bugün geleneksel bir yemek olan ayran aşı çorbası tarifim var. Özellikle yaz aylarında içimizi ferahlatırken bedenimize çok faydalı, şifalı, besleyici, onarıcı bu soğuk ayran aşı çorbasını kaydedin. Tarifi dostlarınıza yollayın ve buzdolabınızdan eksik etmeyin. Bütün samimiyetimle tavsiye ediyorum ve videoyu atlamadan püf noktaları için sonuna kadar izlemelisiniz diyorum. Ve hemen tarife geçiyorum. iki bardak nohutu, iki bardak kırık mısırı birer kavanozda bu şekilde bir tatlı kaşığı tuz ekleyerek ıslattım akşamdan. Sabaha kadar güzelce suyunu çekti, kabardı, yumuşadı. Harika oldu. Tuzunu ekledikten sonra karıştıralım ve kapağını çok sıkı örtmemize gerek yok. Üzerine kapatmamız yeterli. Şöyle de bir karıştırırsak daha iyi olur. Tuzu da erimiş olur. Evet, şimdi kenara alalım. Sabahleyin göreceğiz. Şimdilik bu şekilde. Sabah ne kadar kabardığını da göreceğiz. Evet, nohutlar kavanozu doldurmuş. Mısırlar biraz daha fazla kabarmamış. Şimdi nohutları düdüklüde haşlayacağım. yirmi beş dakika. bir litre su ilave ettim. Normal oda sıcaklığında su. Mısırları da şöyle bir kere yıkayacağım. Evet. bir litre, iki litre su ilave edip onu da orta ateşte kaynamaya alacağım normal tencerede. Şimdi düdüklüde nohutlarım yirmi beşinci dakikada. Açalım bakalım. Bu her nohuttan nohuta değişebilir arkadaşlar haşlama süresi. yirmi beş dakikada haşlandı. Yumuşacık oldu. Lokum gibi olması gerekiyor zaten. Oldu. Böylece bırakıyorum. Şimdi mısırlara bakalım. Evet, mısırlar da güzelce haşlandı. O da lokum gibi oldu. Onu da altını kapatacağım ve soğumaya bırakacağım. Şimdi iki tane soğan doğrayacağım.
İnce ince olması önemli. Videoyu çok uzatmak istemiyorum. Şöyle doğradığım soğanları göstereyim. Evet. Soğan bu çorbaya çok yakışıyor. Soğansız da olur ama soğanlı daha güzel oluyor. Hem de soğanın faydası saymakla bitmiyor. Şimdi böyle ıspanaklarım var. Ispanağı şu şekilde iki demet almıştım. Yaklaşık herhalde altı yedi yüz gram. Şu uçlarından kesiyorum. Fazlaca derin kesmiyorum arkadaşlar. Uçları da çok lezzetli aslında. Şu sert yerlerini kesiyorum. Şöyle suyun altında bu köklerini ayrı ayrı yıkamamız gerekiyor. Buralarda kum birikiyor çünkü toprakta yetiştiği için. Evet. Bol suda yıkamamız lazım ve sirkeli ve karbonatlı suda bir on beş dakika bekletmemiz gerekiyor. Sonra tekrar yıkayıp birkaç suyu yıkamamız gerekiyor hem de. Ben dibine bakıyorum, kum çıkmadığı zaman okeyliyorum. Şimdi şu saplarını kesip alacağım. Bunlarla soğanlı yumurta yapacağım arkadaşlar. Aslında haş-, hafiften böyle kavurup üstüne yoğurt da dökebilirsiniz. Çok lezzetli oluyor sapların. Evet, ıspanağımızı gayet ince bir şekilde doğrayalım. Şimdi bir de böyle çevirip böyle kaşığa çorbanın içinde uzun uzun gelmesin diye bu şekilde doğrayalım. Yapraklarını, evet, doğranmış oldu. Ben biraz da dereotu ekleyeceğim. Şu kalın saplarını alacağım. Dereotunu da aynı ıspanak gibi yıkadım arkadaşlar. Karbonatlı sirkeli suda beklettim. Şimdi şu şekilde ince ince doğrayacağım. Evet. Bir tencereye yarım bardak zeytinyağı aldım. Soğanları ilave ettim. Soğanlar burada karamelize olacak şekilde kavrulacak. Çok fazla açmıyorum ocağın altını. Ocağı fazlaca açmıyorum. Çünkü ocak çok açık olunca fazlaca yanıyor yağ. Orta ateşte böyle. Burada malzemelerimi hazırladım arkadaşlar. Şimdi ıspanak kavrulacak.
Soğanlar pembeleşti, gördüğünüz gibi harika oldu. Şimdi ıspanağı ekliyorum. Ispanağı çok pişirmeyeceğiz arkadaşlar. Yani toplamda beş altı dakikayı geçmeyecek. Üzerini örtelim. Bu şekilde sönene kadar söndü. iki üç dakikada söner zaten. Şimdi güzelce karıştıralım. Şöyle kısaltmak için videoyu bayağı uzun karıştırdım ama kısalttım. Çok uzun olmasın diye video. Güzelce soğanlar her tarafa yayılacak şekilde iyice karıştıralım arkadaşlar. Şimdi dereotunu ekleyelim. Dereotunu da sadece böyle, e, yani karıştırıp ocağı, ocağı kapatacağız. Dereotunu karıştırma bittikten sonra ocağı kapatacağız. Kapağını örteceğiz. Bu şekilde aroması birbirine geçsin diye. Şimdi ıspanağımız da soğudu. Bütün malzemelerin soğuk olması çok önemli. Ben bir kilo yoğurt kullandım. Şöyle iyice karıştıralım. Evet. Bir tencere alıyorum. Derin bir tencere. Öncelikle yoğurdumu tencerenin içine aktarıyorum. Şöyle su koyalım içine. Yoğurtlar kalmasın dibinde. Şimdi videoyu uzamasın diye çok fazla şey, e, yoğurtları sıyırıyorum arkadaşlar. Malzemelerin hepsini sıyırıp ilave ediyorum. Ziyan etmiyorum, merak etmeyin. Şimdi bir litre su ilave ediyorum. bir kilo yoğurda bir litre su ilave ediyorum. İyice karıştırmak gerekiyor burada. Mısırlara ilave ediyorum. Kırık mısır haşladık, soğuttuk iyice. Nohutları ilave ediyorum. Ama ben iki bardak nohutun üzerinden biraz aldım arkadaşlar. Çok fazla nohutlu olmasın diye. Yani şöyle bir avuç kadar aldım. Kavurduğumuz ıspanağı ilave ediyorum.
Şahane bir çorba oluyor arkadaşlar. Müthiş, faydalı, harika bir çorba. Eğer isterseniz semizotu da ilave edebilirsiniz. Yani ıspanak yerine semizotu veya pazı da ilave edebilirsiniz. Onlar da çok yakışıyor. Şimdi kuruttuğum nanelerim var. Aynen bu tabağın üzerine koyuyorum. Kuruyor, yapraklarını koparıp. Şimdi bunları böylece çorbamın içine ilave edeceğim. Siz isterseniz elinize ufalayabilirsiniz. İsterseniz toz nane de kullanabilirsiniz. İsterseniz yaş naneyi ufak ufak kesip ilave edebilirsiniz. İsterseniz nane ilave etmeyebilirsiniz. Bu çorbanın içine, bu çorbanın aslında ana malzemesi mısırla nohut. Siz istediğinizi ilave edip çıkarabilirsiniz içinden. Bakın şahane oldu. Şifa niyetine yenir gerçekten. Tadı da bir harika. Şimdi buzdolabına koyuyorum ben bunları. Kavanozlara koyup. Sanki böyle yani şey define bulmuş gibi oluyorum. Hemen elinizin altında bir hafta kalabilir buzdolabında. Tüketebilirsiniz kavanozlara koyduğunuzda. Tencerede olursa sürekli içine kepçe girmek zorunda. Ama kavanoza koyduğunuzda her bir kavanozu tükettiğinizde diğer kavanoza geçersiniz. Öbür kavanozlar açılmamış olur ve bu sürede yemeğiniz bozulma ihtimali olmaz. Bir hafta süreyle tüketebilirsiniz. Tadı lezzetli oldu arkadaşlar, şahane oldu. Kesinlikle tavsiye ediyorum. Eğer videomu beğendiyseniz, buraya kadar izlediyseniz hangi ilden izlediğinizi, hangi ülkeden izlediğinizi yorumlara yazar mısınız? Bana sormak istediğiniz soruları yorumlara yazabilirsiniz. Size cevap vermekten mutluluk duyarım. Eğer beğenmediğiniz bir şey varsa onu da yazın lütfen. Benim için çok önemli. Beğeni yapmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın. dokuz yüzü aşkın tarifim var. Sağlıklı tarifler yapmaya çalışıyorum. Yapacaklara şimdiden afiyet olsun arkadaşlar. Gelecek tariflerde görüşmek üzere. Hoşça kalın, sağlıkla, sevgiyle kalın. Allah'a emanet olun.